Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosuyla yeni serüven, yeni yok lan yeni güncelleme falan filan Inter şey işte bir şekilde oynayacağız. İyi seyirler, iyi eğlenceler. I S O modu modla alakalı bilgisi yoktu I S O'nun.
Aa.
Tabii benim bugün paylaştığım videoyu izlemiş.
Evet, beni bilgilen beni bilgilendir amca.
I S O'cum seni zaten bilgilendirdik oğlum. Yapma lütfen. Anam adamlar adamlar. Adamın yanına mı indik lan? Çok kötü yere indik I S O, çok kötü yere indik. Hayır hayır hayır. Reis. Reis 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 reis. Çık git lan. Oo. I S O solda var, sağda var.
Hay arkadaş ya.
Ah. I S O kitim yok. Adam. Ah be.
Ben öldüm bile amca.
Lan relax. Lan relax. Sen neredesin I S O'cum? Sen de mi öldün?
İndiğimiz yerlerde adam varmış. Ha, ya, nereye atlıyor?
Evet, her yerde adam vardı. Ben işte orada iki tane baydım. De öldüremedim. Nereye atlıyorum? Buraya mı atlıyorsun? Yapıştır. Evet arkadaşlar, güncellemeyi merak edenler için kanalıma <laughs> bu videoyu koyacağım.
Ya.
Kendi tanıttığım videomu. Şu adam var mı lan? Şöyle paldır güldür daldık ama. Bakayım. Ya bu ne be, iyi ki aqua şey oldu ha. Herkes de bir silah bir silah. Herkes suya sokuyor bizi, çıkarıyor. Çıksana abi. Abim çıksana yukarı.
Amca inen oldu karşıya.
Enemies ahead.
Bakarız abisi ya. Dur tamam. Bir de şuradan bakalım. Allah belanı vermesin. Baba baba.
Enemies ahead.
Orada mı dersin?
Arkaya geçti.
Enemies ahead.
Dur gitme dur. Gitme dur.
Oraya, oraya, ona dalmayacağım ya.
Bırakma ellerimi ne olur söyle. Zıttırı zıttırı zıt. Hiç mi soğumadın beni? E yok bu. Aha burada.
Marked a location.
Çok iyisin. Helal. Lan oğlum. Bunu rütbesiz açtım ben. Ah.
Tamam.
Rüt ayar yapacağız diye rütbesiz açtık ya.
Sıkıntı yok ya. Oyuna gitsin.
Neyse oynayalım. En kötü ayar yapma.
İstersen.
Denizin içinde yüzecektik. Sen öyle deyince ben heyecan yaptım. Bütün her şeyi birbirine karıştırdım.
Abi denizin içine yüzemedik ki biz girdik zaten şey oldu.
Ben vallahi orada iki adam harcadım da biri gelmedi ya. Ya.
Ben indim adam ben indim ya amca, adam yanımda elinde silahla başkasına sıkıyordu.
Aa, adam geldi.
<laughs> Bir tarafta
Tamam tamam, burada burada.
ya
Pat. Nasıl vuruyorum ama dumanı kes.
ya.
Lan Scar getirmediler, ona üzüldüm ya. P U B G de demiş ayın on dördünde sana demiş sürprizim var.
Premium sandıkta gelebilirmiş.
Ben de dedim ona canım bana sürpriz mi? İso araba geldi.
Buraya burada M dört falan var.
Vurdum. Anam anam mermi bitti ya. İso orada, arabanın orada da. Ey Mehmet ey mikrofon. Nerede? Orada mı? Aa, çok iyisin.
Evet. Şey,
Nasıl yağlıyor biliyor musun? Bak tık tık. Oğlum şimdi cezaya mı geçtiniz?
yukarıda da sıkanlar vardı amca.
Enemies ahead!
Şurada.
Konum ver, hemen arabayla gidelim, ayıp ediyorsun.
Enemies ahead!
Orada sesler geliyordu sanki ama hani.
Vallahi bilmiyorum. Sen o lavuğun şeyine baktın mı, kutusuna? M dört mü o? Evet.
Ya baktım ya.
Bayılırız. Scar alalım bakalım, tekrar geri çevirelim. Bak dört yüz yirmi tane mermi aldım yine. Ne yapacağım bu kadar mermi hiç bilmiyorum.
İnşallah. Yani.
Para para. Para otuz var. Gidelim de şuradan bir dürbün alalım. Dürbün var mı dürbün?
Ben de ha, konuşma.
Oo İso yeni silah gelmiş lan. D S R.
Mesela.
Evet arkadaşlar, tanıtımım yarıda kalmıştı.
Ha,
Bu silahı buradan alabiliyorsunuz.
Zaten
Şey ya.
hı hı.
Anladın, anlamadın.
Haberim yok mu? İlk defa diyorum senden.
Vallahi ben de ilk defa gördüm zaten.
Hı.
Uf. R T X, biz bunlara mı öldük lan daha demin?
Ha, olsun ya.
Sen hani çatışma var dedin. Kimse yok. Hani?
Evet, ses duydum, yanlış duymuşum.
Yok ben dedim işi işi vardır bu dedim aramıyor bari ben de aramayayım dedim.
Hani nerede o?
Hı hı.
Sen misin o?
Ha benim benim.
Ha, yok ben işi vardır falan diye aramadım. Onun zaten yani aklıma gelmedi.
Beni al, beni al. Lan ben buradayım, nereye gidiyorsun?
Ha, ben de.
Dün mesela F tuşu çalışmıyor oyunun içinde. Sonra işte birkaç tuş atama yaptığım tuşlar çalışmadı. Tabii ben kafayı yememek için çıldırıyorum. Yok. Sakin duruyordum pardon. Yusuf şu mavi eve git. O mavi evi açalım da çok kasıyor lan. Niye böyle oldu? Aha. Dur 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 dur. Tatlı. Tatlı tatlı tatlı.
Sağlı sollu her yerde adam var.
Oo. Baba. Infoya gö- göre buralarda bir yerde. Ama yoktur. Am bizle ele. Aha burada burada. Ay.
Nerede amca?
Tamam o ben onu baydım da.
Tamam.
Çok iyi çok iyi. Biri oradaydı. Ona bir de biri sıkıyor. Oğlum
Nasıl sisli
Enemies ahead!
ateş izi çıkıyor.
amca?
Adam yok. Orada mı İso? Evet gördüm. Sarı mumya abimiz var orada.
Ben gördün mü?
Gördüm de bu aşağıdaki nerede? Orası sislenmiş mislenmiş bir şeyler olmuş orası. Bu arkadaki bot arkadaş nerede ya? Aa geldi valla. Aa vuramadım lan. Çat. Affet seni böyle vurmak istemezdim ama. İso konum. Aa çok iyi vurdun. Aha dur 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 kal orada.
Amca şunlara sık biraz lan. Bana sıkıyorlar lan.
Bir tane yedi. Çok güzel yedi hem de var ya. Sana mı sıkıyorlar onlar?
Yok, yok.
Aa bakta mı kalıyor? Lan vuramıyor mu la bu? Bak buradayım.
Amca geliyorum ben şimdi, sen bırak onu tamam.
İso burada.
Marked a location.
Oğlum niye vurulmuyorsun lan?
Gel.
Aha yedirdim Allah çarpsın.
Gel alana gidelim.
Devam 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 devam. Sen bir şekilde git. Boş ver onları. Lan şarjörü de yenileyemiyorsun. İso oğlum oyun çok kötü kasıyor biliyor musun? Sıcaktan ötürü mü benden ötürü mü bilmiyorum. Burada yemişler zaten birbirlerine. Aa, yemin ediyorum bu oyun kapatır ha beni. Senin kasıyor mu şu an?
Ne amca? Kasıyor.
Kasıyor değil mi? İso sanki adamların olduğu yere gidiyormuş gibisime geliyor süre.
Ya Allah Allah. Oğlum araba beni attı lan. Ya İso. Ah.
Gel gel ha. Yat şuraya ha. Oo.
Ah.
Evet.
Çok iyi de sen bu arabayı niye buraya bıraktın ya? Oğlum bir şey geldi lan buraya. Vatos geldi. İso arabayı çalıştı, gidelim oğlum. Burası tehlikeli. Aa! Hayır. Hayır hayır. Adamlar Vatos'la bastılar abi. İso Vatos tepemizde. Görüyor musun?
Görmeye çalışıyorum da.
Çok iyiyim, birini aldım.
Helal sana be.
O ne lan? Hayır hayır, burada İso kapının önünde. Çok iyisin. Geri gel geri gel. Hemen biri de şu aşağı. Aa!
Don't give up.
İso arkanda da biri var ha.
Your teammates can still recall you.
<laughs> Oradan gelecek şimdi. Canın yokmuş ki oğlum senin ya.
Ah canım yoktu ya.
Ah.
Canım yoktu hiç. Bu Vatoslu şerefsiz işte.
<laughs> Çok iyiydi oğlum ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ne amca?
Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir P U B G Mobile videosuyla umarım arada kalmazsak iyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. İnşallah kalmayız değil mi İso'cum? Oynat Uğur'cum.
Abi işte nereye bir daldığımızı bir bilsek. Zaten yüzme bilmiyoruz.
Bak tam.
Bir daha bu yüzmeli oyun getirmişler.
He ya. Kendimizi kurtaracak kadar biliyoruz ama olsun.
Bari yanından yan, yanın, yanından ayrılma bari amca.
Baba inşallah ayrılmayacağız. Hadi şuralara doğru bir yere sür ki. Allah.
Heh. Burası neresi iyi mi böyle mi?
Çökertmeden çıktım da. Tamam ha. Gel hele gel gel. Neredesin sen? Oğlum sen bak üste gitmişsin.
Öyle iyi mi?
Ben alttayım.
Ben üstüme gitmedim abi ben.
Adamlar iniyor İso. A K M A K çektim.
Silah yok ki abi ya.
Nasıl yok oğlum? Burada her yer silah kaynıyor.
Yok abi yok al. Gide gide M yirmi dört veriyor.
Ah! İso adam burada burada. İso adam burada geliyor.
Marked a location.
Geliyor. Şu koşe... Allah
Marked a location.
Nerede abi ya?
belanı ver.
Abi sen başka yerdesin ben başka yerdeyim gene ya.
Watch out! Marked a location.
Of.
Ağam vurma ağam. Şş, gel la vur beni. Arkadaşını vurdum diye çok sinirlendi bu arkadaş.
Ya bulalım sıraya ya.
Siz dua edin ayağım takıldı da düştüm. Yoksa hepinizin içinden geçerdim de orada. Bana diyorlar ki one man squad at İso. Bana diyorlar bana. Oğlum o ne lan?
Ben de tamam da açacağım.
Ben de öyle dedim zaten, tamam. Oo, klaslı gördün mü lan? Lan nereye?
Alman işareti kim bulmuş sıkıyor yapıyor
Lan.
I need a weapon.
Allah belanı vermesin. Şu çatı. Aha. Bela bakmadan gidiyoruz gidiyoruz. İso deneyeceğim ya bir gün. İso inan var.
Çatı.
Sen değilsin. Onu biliyorum.
Ne yönde?
Bilmiyorum. Onu bilmiyorum işte. Nerede onu bilmiyorum. Onu çözemedim. S K S'yi çekeriz. Ha, ha. İso aman İso. İso aman İso.
Amca şu çatıda.
Enemies ahead.
Hangi çatıda? Dans ettireyim mi onu? Aa bak adam orada, görüyor musun?
Ben bilirsin ki.
İz çıktı. Ama alt katta galiba. Çatıya çıktı. Ananı. Ah! Yok lan sismiş, tamam. <laughs> Ödüm patladı.
Çatıda sanki ya, değil mi?
Çatıda çatıda. Oğlum benim tuşlar sapıttı iyicene lan. Baba bu manyağa bak, ikinci silahı alıyor. Yusuf'a her şeyi attım Allah'ın haklarına. Bu da bize mi atıyor lan? Sen kimsin aslanım? Şş, bak buraya. Adam şimdi bombayı bir oturacak beni. Zınk. Ha, buradan çatıya çıkamıyor muyuz? Oğlum adam kaçmış olma ihtimali nedir İso?
Ben dalıyorum ya.
Bekle ben de geliyorum ya. En kötü ikimizi de öldürür. Aa yan çatıda İso.
Bir tane yedi. Beyni afalladı onu. Arkaya gitti. Ya oğlum. Aa, Cansu'ymuş lan.
İşte bu kadar ya.
Cansu Cansu dedik. Bak o da One Man Squad girmiş, görüyor musun? Ha. Tatlı ya. Cansu bana şu an sövüyor galiba. <laughs> Hele bir yayıncıysa kesin sövüyor. Benim şimdi bu ayarlara bakmam lazım normalde. Ama senin oyun gibi Allah belanı versin. Bir güncellemeden sonra da bir kere adam akıllı bir düzel. Bir kendine gel. Hep biz mi ayarlayacağız lan seni? Diyorum. İso nasıl sence? Bence çok tatlı konuşmuyor mu?
Gayet güzel konuş.
Tabii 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 efendim.
Öyle etkili konuştum ki.
Üf. E, öyle etkili konuşuyorum ki P U B G yetkilileri bile bir düşünür bu ne demeye çalışıyor filan diye.
Tabii tabii.
Tabii efendim. <laughs> Ya ama bak.
Tabii efendim.
Tabii güncelleme geliyor. Okey. I am okay. Değil mi? Al bisikleti.
Hı.
Üf. Güncelleme sonrası niye her şeyi şey etti? Aa dur dur lan. Şu alayım bakayım. Zınk. Aha. Vallahi çekti lan. E. üç. Oo. E bu normalde bu değil ama. He. Heinze bisikleti oradan bıraktık.
Ne amca?
İşte ayar yapmaya çalışıyorum ya şu an. Tüm tuşlar o yüzden birbirine girdi. Ondan dolayı fazla üstelemiyorum.
Yazın
Oh,
Boş ver, uğraş. Uğraşma ayarla falan.
Niye ya? Neden ya? Uğraşayım belki bir işimize yarar ya. Bak bunu sevdim şu an ama benim silahımı vermiyor. Silah silah silah. Tabi bisiklet nerede bisiklet? La bisikleti alamamışız. Puh. Aa bak. E şimdi beni oradan atarsa puh. Ha tamam aşağı. Onu da aşağı. Onu da çözdük. Tamam çok tatlı. İki de oradan kaptık. Ha bisiklet burada ya, beni kendimi yoruyorum ya. Kullan. Kullan.
İso sen neredesin? Bak salağa bak. La bota bak.
Hı.
Sen neredesin İso? Alanda mısın sen?
Sen ha, araba var sende.
Ha sen tamam, bende bisiklet vardı ya. Ben seni görmedim.
Ha devam. Tamam, bas can doldur gidelim.
Burası alan da bro. Durmuyor lan bu.
S'ye bas ya.
S mi? Sen misin?
Geri gelmeye basınca olmadı.
Oğlum onunla mı gidiyorsun?
Ha, harika abi.
Ben bisikleti burada bıraktım. Onunla bir neyse bineyim de geleyim.
Bin bin bisiklete bin.
Geliyorum geliyorum devam. O değil de mermi yokmuş ya silahta. Silah silah silah. Zıpla. Oğlum. Bak bak mesela şeyden sonra boşluk tuşu şey oldu. Fren yap. Aa Cansu geri gelmiş lan. Oğlum Cansu tek direkt ölürdü zaten.
Nasıl ya? Yok takımı kökü kıracağım.
Tamam o tek değildi ki. Cansu şimdi bizi bulacak.
Şey.
Bisiklet diyor. Neredeyse hiç ses yapmaz. Nereye? La kalsana burada. İso bu durmuyor. Lan yine mi Vatos ya? İso çık öyle aniden durma. Adamın önünde.
Ha, amca gel gel buraya gel. Evin, evin evde de adam var gel.
Hangi oğlum önümüzde?
Önümüzdeki evde adam var. Ha baba baba.
Lan manyak, kaçırdık adamı, kaçırdık be.
Lan Allah seni.
Hiçbir şeyim yok.
Niye sıktın ya?
Ah. Aa İso kafaya vurdum, kafaya vurdum.
Gel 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 Allah.
Kafaya vurdum. Geliyor. Geldi bak burada. Yapma yapma yapma. İso adamın kafaya vurduydum bir de ya. Önümüzdeki ev deyince.